Vay canına. Tahminimden kolay oldu. Bir bakalım. Seni nereye saklasam? Hayır. Hayır. Ah! Bu şey çok sıkıcı. Babası bunun nesini seviyor ki? Ha? Vay canına. Harika. O kadar da kötü değilmişsin. Gidip biraz eğlenelim.
Buraya gelin ve deri bir ceket kazanın. Doğru duydunuz. Gerçek deri bir ceket kazanın.
Deri ceket kazanın.
Deri ceketinizle göz kamaştırın.
<laughs> Haklısın Okti. Muhteşem bir gece oldu.
<laughs> Oh, parlak. Evet, tam Olga'ya göre. Parlak şeyleri sever misin Olga? Hayır mı? Pekret Olga'yı seviyor. Pekret daha parlak bir şey bulacak, evet. <laughs> Oh, ne kadar parlak.
Biliyor musun ufak dostum, sen Bubbles için fazlasın. Benimle olmayı tercih edersin, öyle değil mi?
Evet Olga, parlak. Tam sana göre.
Okti gitmiş.
Merak etme, Buttercup'la birlikte onu bulabiliriz. Bu arada ödülümü elinde tutabilirsin. Ona Kiknelius adını verdim. Üzülme Kiknelius, seni seviyorum.
Şu saçma oyuncağın için ağlamayı bırak Bubbles. Kimsenin umrunda değil.
Buttercup?
Ne var? Ben bir şey yapmadım.
Buttercup.
O saçma bir oyuncak. Bubbles onsuz daha iyi olacak.
Bu da ne demek? Yoksa Okti'nin yerini biliyor musun? Söyle, söyle, söyle.
Tamam, tamam. Okti alan ben değilim ama nerede olduğunu biliyor olabilirim. Çünkü ben bir medyum sayılırım. Ve bu işlerden anlarım, beni izleyin.
Okti neden çalıların içine girsin ki?
Aa, bilirsin burası insanların çöplerini attıkları yerlerdir. Mesela bunun gibi.
Hey, bunu kaybettiğimi sanıyordum.
Hey, o günlüğüm mü? Bunu parkta unuttuğumu söylemiştin. Ah.
Sağ olun lastik eldivenler. Seninle sonra ilgileneceğim.
Aa, buraya koymuştum, bundan eminim.
Yani Okti'yi çaldığını itiraf ettin. Ona ne yaptın söyle bakayım.
Biri onu çalmış olmalı.
Evet, çaldın seni hilebaz, düzenbaz.
Hilebaz düzenbaz mı?
İsimler konusunda çok iyi değilim, tamam mı?
Pekrat parlak şeyleri sever. Okti'yi o almış olmalı.
Vay canına Blossom, bunu anladığına göre çok zekisin.
<laughs> Ne de olsa kickball şampiyonuyum. Ayrıca kartını bırakmış.
Parlak şeyleriniz Pekret tarafından alınır. Tanrım, onca şeyi ne yapıyor acaba?
Hadi kızlar gidip Okti'yi alalım.
Babs? Gerçekten üzgünüm.
Üzgün olmana sevindim ama seni asla bağışlamayacağım.
Ah. Ah.
Çöplükte olmak zorunda mıydı?
Pekret'in yaşadığı yer burası.
Olamaz. Okti kirlenmekten nefret eder.
Al benden de o kadar.
Bundan o kadar emin olmazdım Babs. Okti ortalığı dağıtmaya bayılır.
Sen Okti hakkında ne bilirsin ki? Okti hırsızı.
En azından isim takmada daha iyi. Geliyor musun Blossom?
Aa! Ay, hayır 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 hayır. Ben size sonra yetişirim.
Tamam ama Pekret'in dikkatini dağıtacak bir şey bulmalıyız. Bu yüzden de...
Hiçbir şeyin Kiknalyos'a dokunmasına izin verme. <laughs>